Çalışalım. Suriye'de gerçekleşmekte olan rejim değişikliğiyle birlikte, Esad rejiminden kaçıp bize sığınan Suriyelilerin önemli bir bölümünün ülkelerine döneceği tahminini yaparsak yanılmış olmayız. Büyük ölçüde yanmış, yıkılmış olan Suriye'de I M F, Dünya Bankası ve diğer uluslararası kuruluşların finansal desteği altında ciddi bir yeniden yapılanma, inşaat faaliyeti başlayacaktır. Bu işleri büyük ölçüde Türk şirketlerinin de aralarında bulunduğu batılı şirketler alacaktır. Bu şirketlerin bu işleri yapmak için çok sayıda işçi istihdam edeceğini ve bunlara, uluslararası standartlar gereği, bizde çalışarak geçimini sağlayan Suriyelilere ödenenden daha fazla para ödeyeceklerini düşünürsek, yukarıda ikinci grup olarak saydığımız Suriyelilerin önemli bir bölümünün ülkelerine döneceğini tahmin edebiliriz. Aslında ilk grupta olanlardan bir bölümü de burada değer kazanmış konutlarını satarak ülkelerine döneceklerdir diye düşünüyorum. Bir bölümü de hem buradaki işini sürdürecek, hem de Suriye'de yeni işlere girişecektir. Suriyelilerin bir bölümünün ülkelerine dönmesinin ekonomimize üç farklı etkisi olabilir diye düşünüyorum. bir. İkinci grupta yer alan Suriyeli emekçilerin bir bölümünün ülkelerine dönmeleriyle yerli üreticiler ucuz emek gücünün önemli bir kaynağını kaybedeceklerdir. Bu durumda daha pahalı emek istihdamına gitmek zorunda kalacakları için maliyetleri artacaktır. Talepte daralma ortaya çıkmasaydı, bu artışı kolayca fiyatlarına yansıtabilirlerdi ama talep düştüğü için bu yansıtma sınırlı olabilecek, kazançları düşecektir. Maliyet artışının fiyatlara yansıması sınırlı kalsa bile, bu durum maliyet enflasyonunda artışa yol açabilecektir. iki. İlk grupta olup da buradaki işlerini tasfiye edip ülkelerine dönecek olanların, gayri safi yurt içi hasılaya katkısı ortadan kalkacaktır. Bunun etkisinin çok sınırlı olacağını düşünüyorum. Öte yandan burada işleri iyi gidenlerin Suriye'ye dönseler bile buradaki işlerini tasfiye etmeyip, Suriye'de kuracakları iş ile birlikte götüreceklerini tahmin ediyorum. üç. Her iki gruptan çok sayıda kişinin ülkelerine kesin dönüş yapmaya karar vermesi halinde, bunlardan bir bölümü burada vatandaşlık elde etmek için satın aldıkları konutlardan süresi dolmuş olanları satacaklardır. Bu eğilim konut piyasasında çok büyük ölçekte olmasa bile, fiyat düşüşleri ve kira düşüşlerine yol açabilir. dört. Ülkelerine dönecek olanların sayısına bağlı olarak gayri safi yurt içi hasılada ortaya çıkabilecek düşüş, kişi başına gelirde daha sınırlı bir düşüşe yol açacağını tahmin ediyorum. Çünkü bilindiği gibi bu kişilerden vatandaşlık almamış olanlar, kişi başına gelir hesabı yapılırken nüfus içinde sayılmamaktadır. beş. Suriyelilerin ülkelerine dönmeleri halinde burada yararlandıkları çeşitli yardımlar, destekler, sağlık hizmetleri, ilaçlar ve benzeri için kamu bütçesinden yapılan harcamalar azalacağı için bütçe açığı azalacaktır. Hiç kuşkusuz meselenin asıl yansımaları sosyal ve siyasal alanda görülecek. Bu kadar çok sayıda sığınmacı, ülkenin sosyal ve siyasal düzenini olumsuz yönde etkiliyor. Bunu yaşayarak, gözlemleyerek gördük. Ekonomik açıdan olumsuz görünen yanlarına karşılık Türkiye'nin, sığınmacıların ülkelerine dönüşünü teşvik etmek üzere kamu kurumlarından aldıkları yardımları derece derece azaltarak kaldırması gerektiği kanısındayım. Sizlerin bu konu hakkında düşünceleri nelerdir? Yorumlarda buluşalım. Merak ettiğiniz konulara kulak vermek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı hatırlatıp sağlıklı günler dilerim.